Merhaba. iki bin on üç sonunda başlayıp, dershaneler kriziyle başlayıp, daha sonra aşama aşama tırmanarak on beş yirmi Temmuz sürecinde zirveye ulaşan gerilim devam ediyor. O gerilimin ilk işaretlerini verdiği dönemde ilginç bir çağrı yapılmış idi ve bu çağrı Yeni Asya'nın on iki Şubat iki bin on dört tarihli manşetine sağduyunun sesini yükseltelim ifadesiyle taşınmıştı. Habere konu olan sağduyuya davet deklarasyonu İstanbul, Ankara, Diyarbakır, Mardin, Hakkari, Van gibi illerden aydınların ve kanaat önderlerinin imzasını taşıyordu. Toplumun A K P cemaat ekseninde yaşanan gerginlikten rahatsız olduğunu ve çözümü arzuladığını ifade eden deklarasyonda böyle bir ortamda sağduyunun ve itidalin sesi olabilecek her kesimin önde gelenlerini bir araya getirmenin faydalı olacağı ifade edilmişti ve şöyle denilmişti. Öncelikli hedef basın ve sosyal medya üzerinden devam eden tartışma yerine insani haberleşme kanalları ve sağlıklı iletişim ortamları oluşturabilmektir. Bunu da ancak nefsimizi değil, karşımızdakini dinleyerek farklı düşündüğümüz konulardan çok ortak yanlarımızı hatırlayarak yapabiliriz. Ardından Türkiye'nin kazanımlarına karşı risklerin arttığı, sosyal yapılar arasındaki gerilimlerin yükselme eğiliminde olduğu ve ekonomik göstergelerin sinyaller verdiği kritik bir zamanda çatışma yerine ortak duygu ve düşüncelerin seslendirileceği çözüm odaklı girişimlere ihtiyacımız var. Demokratik reformlara hız verildiği zamanlarda sosyal barış ve ekonomik büyüme yolunda çok ciddi mesafeler kat ettiğimizin bilincinde olarak ortak çözüm hafızamızı hatırlamamız gerekiyor. Ve ülkenin farklı bölgelerinde yaşayan ve güncel çatışmalarda kendini hisseden veya hissetmeyen vatandaşların mevcut ya da kurulacak platformlarda ülkenin sorunlarını sağduyu ve itidalle ele almaya davet edildiği deklarasyonda her toplantı sonrasında yayınlanacak duygu ve düşünce paylaşımlarıyla bu kaotik durumdan çıkılabileceği belirtilmişti.
MİT eski müsteşarı Cevat Öneş, yirmi sekiz Şubat sürecinde başörtüsü yasakçılarına açtığı davalarla adından söz ettirip bundan dolayı o dönemde kızağa çekilen emekli başsavcı Reşat Petek gibi yakın zamana kadar hükümet politikalarından yana tavır aldıkları bilinen isimlerin yanı sıra Gülen cemaatinden Profesör Doktor Suat Yıldırım ve iki tarafa da mesafeli duran eski Anayasa Mahkemesi üyesi Profesör Doktor Sacit Adalı gibi şahsiyetlerin ve illerden çok sayıda kanaat önderinin imzaladığı deklarasyonda şu çağrı yapılmıştı. Zaman zaman sağduyunun harekete geçtiği görülse de inisiyatif hem zayıf kalıyor hem de yeni gündemler arasında unutuluyor. Şu halde sağduyunun sesini bulmalı ve yükseltmeliyiz. Bu daveti gündemdeki gerilimden rahatsız olan ve demokratik kazanımların kaybından endişe duyan vatandaşlar adına yapıyoruz diye çağrıyı, deklarasyonu noktalamışlar. Ve bu çağrıyı biz de yaptık süreç boyunca başından itibaren ve bu deklarasyondaki mesajları da desteklediğimizi ifade ettik. Ama sonra sonraki gelişmeleri biliyoruz. Ve sağduyuya daveti kim susturdu başlıklı bir yazımızda da o sonraki durumu ifade etmişiz. Ve şunları demişiz. Son dönemde yaşanan krizin cemaat hükümet çatışması olarak tartışılmasını gevezelik yapmak olarak niteleyen ve gerekçesini devletin çekirdeği diye bir şey var diyerek açıklayan Profesör Doktor İsmail Kara, iki tarafa da mesafeli duran hocaların çözüm bulucu ciddi bir çaba içine girmemesinin de düşündürücü olduğunu söylemişti. Çözüm ve arabulucu çaba göstermek bir tarafa, tam tersine Nur Cemaati'nin birçok grupları dahil cemaatlerin ve ilahiyatçıların çoğu bilhassa seçim dönemlerinde iktidarın yanında saf tuttu. Süreç kimi iktidar gazetelerinde açıkça ifade edilen, ki bunlar yazıldı, cemaat itibarsızlaştırılacak, mensupları sokağa dahi çıkamaz hale getirilecek yaklaşımı çerçevesinde şekillendi. İlk dönemlerde havayı yumuşatmak ve arayı bulmak için işte o bahsettiğimiz girişim oldu ama arkası gelmedi maalesef. Ve saman alevi gibi dahi olamadan, yani parlayamadan söndü.
Şimdi o ilk deklarasyona, arkası gelmeyen deklarasyona daha doğrusu, o yapılan açıklama ve yayınlanan deklarasyonda imzası bulunan isimlerden Reşat Petek daha sonra on beş Temmuz Araştırma Komisyonu'nun başkanlığına getirildi. O komisyonun hazırladığı raporun akıbetini de biliyoruz. Meclis başkanlığına sorulduğu zaman bizim kayıtlarımızda öyle tekemmül etmiş resmi bir rapor yok cevabı alınıyor ve meclis kendisine karşı yapıldığı belirtilen bir darbenin araştırmasını sonuçlandırmamış gibi bir duruma düşüyor netice itibariyle. Bu gelinen noktada sorgulanması gereken hususlardan biri. Ve inanılmaz bir savrulma yaşandı. Gelinen nokta bunun ifadesi ve sağduyu tamamen rafa kalktı. Tam bir gerilim, linç ortamı oluştu. Ama böyle devam etmez, etmemesi lazım. Onun için bu iki bin on dört başında yazılan deklarasyon ve ona imza koyan kanaat önderlerinin yeni ilavelerle tekrar bir araya gelip ülkeyi içine sürüklendiği bu fitne ortamından çıkarmak için harekete geçmeleri lazım. Susturulan sağduyunun sesini yeniden yükseltmek için hep birlikte bir inisiyatif almaları lazım. Biz kendi imkanlarımız ölçüsünde, gücümüz ölçüsünde bu istikamette bir tavır ortaya koymaya çalışıyoruz. Ve bu yayınımızda da bu çağrıyı yapmış olalım ve iki bin on dört başında yapılıp da arkası gelmeyen sağduyu çağrısının on yılı aşkın bir zaman sonra ve bu kadar olup bitenlerden sonra tekrar canlandırılmasını talep edelim ve o noktada bir yeni çağrı yapalım.